Selamlar. Afiyet olsun. Hayırlı günler, hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar. Hoş geldiniz. Sağ olun.
Sayın Valimize, tekrar Büyükşehir Belediye Başkanımıza, onursal başkanlarımıza, tüm sivil toplum kuruluşlarına canı gönülden teşekkür ediyorum.
Kıymetli kardeşlerim, yani Ordu ailesinin değerli mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sizden benim istirhamım, elli yıldır hizmet eden bir abiniz, kardeşiniz olarak söylüyorum. Bu birlik beraberlik kelime olarak değil, yaşayarak, uygulayarak tatbik edelim. Ordu üst kimliği diye altını çizdiğim bir kavram var. Ordu üst kimliği. Belki bu üst kimlik kelimesi biraz yadırgayıcı olabilir. Ama ordu için ordu üst kimliğinin özel bir anlamı var. Kavgadan uzak, siyasetin üstünde, partilerle bu işi karıştırmadan oy vereceğimiz zaman kime verirseniz verin. Zaten hiç kimse kimsenin siyasi kanaatine karışamaz. O bir gönül meselesidir. Dolayısıyla biz seçim hariç ordu üst kimliğini öne, öne alalım. Özellikle ordu üst kimliği. İkinci olarak da bir şey olmaya değil, bir şey yapmaya çalışalım. Yapınca oluyorsunuz arkadaşlar. Yani makamlar, mevkiler gelip geçici. Onun için biz şu anda yapmamız gereken şey, ne yapabiliyorsak, büyük küçük demeden, orduyu sadece sevmekle değil, katkı sunmakla da gayret edelim. Ne yapabilirsek. Tasavvufta bir söz var. Rıza makamına yönelik işlerin küçüğü büyüğü aranmaz, yöneldiği makam önemlidir. Ne yapabilirseniz. Hep beraber orduyu bir Kayseri gibi, bir Trabzon gibi bir hale getirelim. Burada çekişmeyi, çatışmayı bırakalım. Eğer kadere inanıyorsak alın yazısı bizi belli yerlere getirir gayretlerimizle. Onun için kimse kimsenin hiç yerine yurduna göz dikmeden katkılarını sunsun. İki türlü bürokrat var. Bir yap denilenleri yapanlar, bir de yapmanın dışındaki her şeyi yapanlar. Tekrar ediyorum. Bir yap denenleri yapanlar, bir de yapmanın dışındaki her şeyi yapanlar. Ben ikincisiyim. Ekibimiz de öyle. Yapmanın dışındaki her şeyi yaparız. Tarımda yaparız, sanayide yaparız, yolda yaparız, suyunu da hallederiz, bir araya da geliriz. Bir en önemli özelliğimiz bu. Yapları, yap denenleri yapınca zaten o senin görevin.
Ama yapmanın dışındaki her şey yapılabilir. Zaten Allah bize dünyanın en güzel şehrini vermiş. Emin olun, bunu hani en lafı iddialı bir laftır. Ben de dünyayı gezdim. Hala da işte görüyoruz, ediyoruz. Fakat öyle bir güzel şehir ki on dokuz tane ilçesi var. Hepsi birbirinden farklı. Komşular da farklı. Gürgentepe Gölköy'den farklı, Gölköy <laughs> Mesudiye'den farklı. Yani hepsi farklı. Perşembe Fatsa'dan farklı, Ünye Fatsa'dan farklı. Böyle bir yer. Ve işin ilginç tarafı yedi yüz yetmiş iki tane mahallemiz var. Fakat yedi yüz yetmiş iki tane mahalle diyoruz ama mahalle içinde mahalle var. üç bin beş yüz tane mahallemiz var aslında bizim. Bakın burada başarılısınız. Burada başarılısınız ama artık şimdi mesela Giresun'la biz kaderimizi birleştirdik. Giresun hafta sonları başta olmak üzere işte burada <laughs> Muhittin'i görüyorum. Muhittin bir yer açtı, hep Giresunlar geliyor oraya. Şeyde, Gül, Gülyalı'da. Fatsa'ya kadar termeller geliyor artık. Eskiden tersine gidiyordu. Biz hep Samsun'a doğru gidiyorduk. Şimdi orası geliyor. Tokat buraya geliyor. Sivas aynı şekilde. Sahil kenti. Onun için artık seçici olacağız. Siz de güzel çalışmalar yapın. Burada zaten başarılısınız. Başarının hakikaten örneklerisiniz. Gelin çalışmaların bir kısmını yapalım. Fındık kabuğundan aktif karbon fabrikası kurduk. Dünyada ilk ve tek. yirmi bir tır makinayı getirdik, monte ettik. Şu anda dünyanın ilk ve tek fındık kabuğundan bir kimyasal ürün elde ettik, aktif karbon diye. İSKİ'si de, ASKİ'si de, şu içtiğiniz o İstanbul'un suyunun temizleyenler aktif karbonla temizleniyor. Biz onu ithal ediyorduk, şimdi biz üretiyoruz. Bunu başardık çok şükür. Gelin çikolatanın en güzelini yapalım. Fındığı fındık olarak satarsanız iki milyar dolar. Çikolata yaparsanız sekiz milyar dolar. Belçika'nın kakaosu mu var? Belçika'nın çikolata şeyi fındığı mı var? Yok. Ama ne yapıyor adam? En iyi çikolata yapıyor. Biz ne yapıyoruz? Fındığı bile Ferrero'ya bırakmıştık. Onu da başardık. Rekabet kuruluna başvurduk. Bir hukuk davasını kazandık ve fındığın da bağımsızlığını elde ettik. Sadece bizden yol su istemeyin. O zaten işin farzı, onu zaten yapıyoruz. iki bin altı yüz kilometre yol, iki bin dört yüz kilometre su hattı yaptık. O zaten bizim görevimiz. Onun için gelin biraz daha kaliteli, çıtayı yükselterek katma değeri yüksek ürünler yapalım. Ordu sizi bekliyor.